Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Neoverse oyununda Helena ile üçüncü evrenin son kısmında patron mücadelesine giriyoruz. Başarırsak Helena ile de bu macerayı başarmış olacağız. Bakalım bu Helena maceramız bizim için nasıl tamamlanacak, şu an onu göreceğiz. Hemen hazırlıklarımızı yapalım. Öncelikle marketle başlayalım. Marketten alacağım edeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. iki yüz altmış beş altınım var. Daha yenileyemem. Bir yetenek puanını alabilirim ya da kartlara bir bakalım. Şu zaten bir tur için e, ne kadar kart oynarsam o kadar bir hasar veriyor hepsine. Çok gerekli değil. Ve e, ne diyor bakalım. beş kart çekecek, birini elimize alabileceğiz. Yani bunlardan çok tercih ettiğim bir şey yok. O yüzden yetenek puanını alıyorum. Buradan almak istediğim bir nesne var mı diye bakıyorum. Elimizdeki rastgele bir e, kartın değerini sıfıra çekecekmiş. Bu savaş boyunca. Bu aslında avantaj olabilir ama rastgele olduğu için seçemediğimizden olmayabilir. Şimdi gelelim e, hangilerini alacağız. Şu ikisi zaten elimizdeki bütün kartların mana değerini sıfıra çekiyor. Bunun ikisini e, kullanacağız ama özellikle şöyle yapacağız. Elimizde mana kartların çok olduğu, yani üç hatta dört tane kartın mana değeri olan e, ve konstant olmayan kartlar olduğunda, konstantları çıkardığımda yapacağız ki onları sıfıra çekelim, sürekli sıfır olarak oynayalım. Ve o sıfırlar gidip biraz daha böyle elimde kalanlara bakıp onları da sıfıra çekmek için ikinciyi kullanacağız. Şimdi on can basma var bize. Bunu alabiliriz yanımıza ya da görev ödüllerine gidelim. Görev ödüllerinde şu nesnemiz vardı. Bu da bize bir kereliğine gizlenme hakkı kazandıracak. Bunu alabiliriz on can basma yerine. Bu da en azından alacağımız ciddi bir hasar olursa, olacağını görürsek engelleyemediğimiz, özellikle oyunun başında direkt bunu kullanarak en azından bir tur canımıza zarar almayız. Bunu alabilirim yanıma. O yüzden şunu çıkaracağım. Bunu kullanmayacağım. Onun yerine şunu alalım. Evet, bunu koyduk. Şimdi yüzde otuz can doldurma vardı maksimum canımızın yüzde otuzu kadar iki tane. Bunlar zaten gerek kalmadı. Kart geliştirme. Şimdi kart almadığımız için marketten artık kart geliştirmeyi kullanalım. Neyi geliştirirsek bakalım. Şimdi gelişebilecek kartlar görünüyor sadece. Bunu geliştirirsem elimde duracak savaş başına, gerek yok. Bunu geliştirirsem manası sıfıra düşecek. Buna gerek yok. Bunları zaten elimizden çıkıyor. Bu üçe düşecek, gerek yok. Bunu geliştirirsem denge, şey, tükenebilire geliyor. Bu da tükenebilir oluyor. Şuna bakalım. E, komuta puanı bir fazla veriyor. Çok işime yarayan ne var diye bakıyorum. Bu savunmaya üç yerine beş veriyor. Bu altı yerine sekiz vuruyor. beş. Bunları zaten göndermek istiyorum. O zaman şunu altı yerine sekiz yapacağım. Bunu geliştiriyorum artık. Tamam.
O zaman e, bunlarda da hazırız. Yetenekler kaldı bir tek. üç yetenek puanım vardı. Şimdi bu ikisi dört. Şu da altı. Bunları geç. Gelişim olanlara bakalım hemen. Bunu yaparsam pressure aralığını beşe çekeceğim ki artık zaten altına ihtiyacım yok. Sadece öldürmek için iki puanlık avantajı olur. O çok şart değil. Başlangıçta iki yerine üç komuta puanı bu olabilir. Bundan daha iyi bir şey var mı diye bakıyorum. Hindrance kartı oynarsam üç zırh veriyormuş. Buna da gerek yok. Şu an bu yani arttırırsam üç yerine beş yapıyormuş. Çok büyük bir fark yok. Şimdi e, şuradan tekrar bir e, bakalım. Şimdi bu üçgen beşe çıkacak. E, vereceği zırh. Ama bu hindrance gelecek mi gelmeyecek mi, oynamamız gerekecek mi bilmiyoruz. Çok da gerekli değil. Şu daha iyi gibi duruyor. Onun dışında şuna bakalım. Bir düşman yenince bir can veriyordu. Yani çok düşman yendiğimiz mesela elli, yüz, üç yüz, beş yüz düşman sürekli yendiğimiz bol aksiyonlu olsa hani bu çok işe yarar ama öyle bir şey olmadığı için bir, iki, üç düşman oluyor. Bazen pirana gibi yenisini çağırabilir ki biz onu engellemeye çalıştık. Ancak öyle bir şey olduğunda belki ama böyle de azken pek gerekli olmuyor. Bir diğerine bakalım. Şurada ne diyor? Görev ödülü alınca diyor ki artık görev ödülü alma işimiz bitti diyebiliriz artık. Ekstra çünkü canımız da dolu zaten, şu an almaya kalksak da bir işimize yaramaz. Ekstra başka bir şey göremiyorum. O zaman son üç puanımızı da buna veriyoruz. Başlangıç için üç komuta puanımız olacak. O zaman bu şekilde başlayacağız gibi görünüyor. Evet, şimdi son bir duruma bakalım. Altınımızla bir daha kontrol edelim. Bir şey unutmayalım. yüz seksen beş kaldı. Bunu almıyorum. Onun dışında bakıyorum başka. Buradan bir şey almıyoruz. Şuradan nesne almıyoruz. Burası tamam. Yenileyemiyoruz da. Görev ödüllerinden de iki can basma vardı. Canımız dolu, almıyoruz. Yetenek puanını da sonuncuyu harcadık. O zaman hazırız patron mücadelesine. Helena ile gidiyoruz. Haydi bakalım başarılı olabilecek miyiz? Birlikte görelim. Bakalım karşımıza nasıl patron gelecek. Naya'da bayağı büyük bir şey gelmişti. Bunda bakalım o kadar büyük bir şey gelecek mi ya da ne gelecek? Aynısı mı olacak da bir de o var. Ya da farklı bir şey mi? Yükleniyor bakalım. Nasıl bir şey geleceğini ben de merak ediyorum. Evet. Haydi. Evet, ne geldi bakalım. Bu sefer bakın böyle değişik örümcek gibi, robot örümcek gibi bir şey geldi. İki de gergedan görüyorum. Şimdi tabii bunları bir değerlendireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlara bir bakalım. Gergedan, ikisi de aynı muhtemelen. Cyber Rhino yani Cyber Gergedan. Bir bakayım şöyle yakından. Oo, değişik. Aslında güzel, sevimli ya. Bu sevimli, böyle korkunç da değil. Çok da tatlı bir şey bu ya. Güzel yapmışlar. Şimdi buna bakalım. E, dört tutkusu var. Tutkuyu da zaten her tur geçtiğinde o kadar kendine zırh basıyor. Ne yapıyor bakalım Rhino, Gergedan Matrix. Şimdi diyor ki bu tur boyunca bütün alacağı hasarlar bire düşecekmiş. Yani biz buna her saldırdığımızda ne vurursanız vurun bir hasar alacak. O turda saldırmak istemiyorsanız saldırmazsınız. Bir de dikenli saldırısı varmış. O da on hasar veriyormuş. Bir de rastgele bir e, şey dostuna Rhinomatrix, yani az önceki özelliği yapacak. O da bir tur boyunca e, bir hasar alacak her saldırıdan. Yandaşları bir ortadan kaldırmak şart. Ama patronun durumuna bir bakalım şimdi. Bu da aynısıdır ama bir bakalım şöyle. Evet, tamamen aynı görünüyor. Gelelim patrona. Bugünkü patronumuz Kuantum Örümceği. Bakın böyle bir yaklaştıralım hatta. Yok, daha yaklaşmıyormuş maalesef. Böyle bakacağız. Böyle değişik, güzel güzel. Şimdi buna bakalım. Bir kere bağışıklığı var. beş tane. Bu sorun değil. Olumsuz özellik atarsak tamam. Bizim her tur bakın zırhımızı kaldırıyor. O yüzden zırhımızı hep takip edeceğiz. Bu önemli. Ne yapıyor? iki kere dokuz hasar, bu tamam. Bakın Shackles ve yasaklama. Şimdi bu hindrance kart. Bunu alıp bitirirsek e, diyebilirsiniz ki zaten artık görevi kullanmayacaksın ama şu açıdan olabilir. E, bunu görevi başarıp bitirirsek, yani hindrance kart bitirirsek belki challenge modu için o desteği kaydediyoruz. Belki o desteği kaydederken maksimum canımızı da bu özellik etkiliyor olabilir mi? Hani bu ödülü aldığımız için diye merak ettim. Bakın bunun içinde saldırı engelleme, savunma engelleme, mor kart yasaklama, sarı kart yasaklama özellikle şeyler yapabilirmiş. Bunun dışında iki kere altı kere iki vuruyor. Bir de hücum özelliği her tur kazanıyormuş ve on beşte zırh kazanacakmış. Her tur bir hücum. O da onun için iyiymiş. Şimdi düşmanın e, özelliklerini kaldırma diye bir kart da alabilirdik belki. Daha önceden. O zaman da bunun biriktirmesini engellerdik. Tamam, sorun yok. Sadece zırhımız gidecek. Neyi seçmişsiniz bir bakalım. Bakın bunlar Rhinomatrix yapıp bir sonraki tur birer hasar alalım diyorlar. Bu da iki kere dokuz, on sekiz vuracak. Başlangıç için bu önemli. Ne gelmiş bize mor? üç tane bağışıklık gelmiş. Olumsuz bir şey atacakları zaman kullanabilirim de olumsuz bir şey atıyor muydu bunlar? Bir bakayım.
Bu yapmıyor. Bu ancak dostuna bir şey yapıyor. Şu ne yapıyordu? Bize olumsuz bir şey atıyor muydu? Şey atıyordu. Bu Shackles'ları bana falan atıyordu. Belki bunu engellemek için kullanabilirim. Yapacağı zaman. Bu turda yapmadığı için kullanmama gerek yok ama tükeniyor işte. Şimdi şu konstantları kullanıp bir an önce dahil edelim ama önce yardımcımızı alalım. Şöyle. Çünkü on sekiz hasar geliyor. Şu bir. Şunları alırsam savunma basamam. Savunma basamayacağım için bu bir mana, bu da bir mana. Şunu katabilirim. Hemen şunu yolla. Şimdi şunu kullanırsam olmaz. Manam azalıyor. Şu bir mana olduğu için bununla saldıracağım. Ee, burada şöyle yapmayı düşünüyorum. Direkt patrona gitmeyi düşünüyorum. Ama bu ikisi de Rhinometrics yapacak sürekli. Sürekli bir hasar vereceğiz. O yüzden ben bunlara bir saldırayım. Bunlardan gidelim. Şimdi bu dengesiz olduğu için bunu kullanmam lazım. Ne alıyoruz? Bir karar verelim. Bunu savunma kartı oynadıkça bir hasar verecek olabilir. Her tur bir mana. Ne, nesne kullandığım zaman e, tükenmeyecekmiş. Bakın bunu alacağım. Neden? Bunu alacağım. Elimdeki mana değerini sıfıra çekeceğim kartları. Bunu ama şeyde kullanacağım. Diğer e, konstantları bitirip bu kaldığında bunu kullanacağız. Sonra da sonraki nesne kullanım diyor. Elimizdeki kartlar yeniden beş tane olduğu zaman güzel şeyler olduğunda bunu kullanıp hop o nesneyi kullanınca faydalanacağız. Bu gizlilik her beş şeyde. Bundan bir tane daha vardı belki ya da olması lazım diye hatırlıyorum. Şunu alacağım. Tamam. Şimdi bunu şimdi atabilirim ama on sekiz hasar var. Bu şimdi büyülenmiş değil. iki basacak. dokuz olacak. O yüzden şöyle yapacağız. Bunu aslında bağışıklığı bekletecektim ama şimdi bunlardan birine iki verirsem manam bitecek. O yüzden bunu çıkaracağız elinden. Sonraki tura saklayacaktım. Ama bunu da kullanamayız. Karıştırma var mıydı bizde? Yoktu. dokuz hasar alacağız o zaman. Tükenebilir kartlarla zaten canı doldurmaya gideriz. Ben o zaman hasar olayına gideyim şöyle. Bir sonraki tur bunlara zaten doğru düz hasar veremeyeceğim. Şu büyülemeyi de kullanalım. Güzel. En azından beş basacak. Şimdi on beş olacak. üç hasar almış olacağım. Sorun yok. Onları da bunlar tükenebilir kartlar kullandıkça doldurabiliyoruz. Güzel. Şimdi bunlar birer hasar alacak hale geldi bir tur. Şimdi ne yapıyorsunuz? on hasarla geliyor, on hasarla geliyor. Ekstra dostuna Rhinometrics bir ekleyecek. Yani iki tur boyunca buna bir hasar vereceğiz. Yani bunu sürekli arttıracaklar. O yüzden Rhino'ları bitirmeye odaklanmamız gerekiyor. Bir tur sonra bununki açılacak. Bunlar da kendine Rhinometrics basacak.
Biz o yüzden bu turda şu işlemlerimizi halledeceğiz. Konstantlardan kullanmaya başlayabilirim tabii ki. Savunmayı da arttırmam iyi olacak ama her tur kaldırıyor. Şu an yirmi savunma lazım. Komutan var. Önce şu, şunu kullanalım. Şunun değeri bir düşsün. Şunu her iki manadan şey iki mana isteyen kartlardan beş tane kullandıkça gizlilik gelecekti. Şu saldırıyı kullanabilirim. Ama bir konstant lazım bana. Şunu seçip bir konstant alalım. Şöyle bakıyorum. Can kaybettikçe bir e, komuta. Ama bu gitmiyor. E, tükenebilir değil. Savunma kartı kullandıkça bir hasar veriyordu. Bundan bir tane seçmedik herhalde daha. Şuna bakalım. Her tur komutam yoksa elimde bir mana ile başlıyorum. O yüzden komutayı bitirerek geçersem ekstra bir de manam olacak. Griffin'in yeteneğini aktive ettiğimde ekstra iki hasar verecek. O zaman e, bu düşmana olumsuz etki yaptığımda iki hasar veriyormuş. Şu her tur mana olayını alalım. Şimdi bunu kullandığımda şu da sıfıra inecek. Şöyle. Güzel. Şimdi şu sıfıra inmişken komuta puanında varken kullanalım. on üç olduk. on, on, yirmi geliyor. beş de o basacak, on sekiz. O zaman bir de e, şöyle yapacağız. Şununla bir saldıralım. Bu yine bir vuracak tabi. Şununla da ekstra yine basalım. yirmi dört. Tabi ben burada şey de yapabilirim. Beyaz aslanı da alabilirim. Çünkü her tur bu savunmamı kaldırıyor. O kötü. Ama biz ortadakini direkt halledebilme imkanı olsaydı o zaman rahatça beyaz aslana da geçebilirdim. Şimdi böyle geçeceğiz. Şu yetenekleri kullanacağız. Bekletiyoruz. O bakın dördünü birden verdi. Ben sanıyordum ki böyle bir tane verir diye. Bunlar hep geldi. Şimdi konstant kullanamazsın geldi. Şimdi şunun şu an e, şey gitti. Aa, Rhinometrix duruyor. Bunun gitmiş. Bu niye gitmedi? Ha, bu rastgele birine veriyorlardı. Ben hep ortadakine verirler diye düşünüyordum. Bu buna vermiş. Ve bu turda bir Rhinometrik basacak. Bir yine bu zayıflayacak ama bunun Rhinometrix'i olmadığı için saldırımı bunun üzerine yapmalıyım. Ama savunma ne yapacağım? on iki. beş bu basıyor. yedi savunma yetiyor bana. Şimdi şu iki manayla şöyle bir hepsine dokuz. Güzel. Şu azalmış oldu. Bu ne diyor? Saldırı kartı engelledi. Komuta puanım yok. Konstantı kaldırabilirim. Saldırıyı kaldırabilirim. Şunu kaldır saldırıyı. Şununla direkt sekiz hasar. Şöyle direkt hem de bu manası e, düşsün ikiye. Güzel. on birim. beşte o basacak, on altı. Güzel.
Şu Rhinomatrix'leri takip edeceğiz. Evet, şimdi on hasar, on beş savunma, bunu geç. Bu sonradan halledebileceğim için önce Rhino'lar önemli. Şu on. Bunda bir Rhinomatrix var. Bunda da var. Şimdi konstantlara gideceğim. Eldeki yasak kartları da tabi arada çıkarmam gerekecek. Şu her tur bir komuta veriyor. Bunu basalım. Bu çıksın aradan. Şu sıfıra düştü. Komuta puanım yok şu an. Şimdi şununla bir komuta puanı, iki komuta puanı kazanalım. Şuna saldır. Güzel. Bir hasar veriyor ama olsun. on beşe düştü. Şimdi şununla ekstra hemen kalkanımızı basalım. on, on, yirmi idi, on üç. beş de o basacak, on sekiz. Bir tane daha yetiyor bize. Hala manamız var. Şununla saldıralım. Güzel. Şimdi bir konstant geldi. Bunu bir basarsam bakayım, benim kalkan yirmi zaten. Şu an ekstra da gelecek. Sonraki nesne kullanımım, e, şey olacak. Tükenmeyecek. Tamam. Bu da basılmış oldu en azından. Mana değerlerini düşüreceğiz ama eldeki kalan konstantlara da bir bakayım. Ne kadar ne kaldı? Şuradan bakacağız tabii. Atılmışlara bakıyorum. Atılmışlar içinde konstant var mı? Yok. Güzel. Ama şey var mı diye bakmayı unuttum. Konstant çağırabileceğim bir şey. Şöyle geç geç değil değil. Bunlar zaten atılacak. Burada yok. Tamam. Buradakiler tamam. üç tane de çekeceğim vardı. Ona bakalım. Bir tane konstant kalmış. Bunu kullanırsak o da çıkacak. Sonra da nesnelere geçebileceğim. Bir manam kaldı. Onunla da savunmayı basabilirim. Olumsuzlukları kaldır derim en azından. Tamam. Şimdi de geçelim. Rhinomatrix. Şimdi bu Rhinomatrix basacak. Bu da basacak. Kendine basacak sanırım bunlar. Bu da iki kere on, yirmi vuracak. Bir savunmam var. Şimdi şu konstantı kullandım mı aradan çıkar. Ama önceliğimiz savunma. bir o basacak. beş yani beş basacak, altı. Bir de şey var. Tetiklenme var. Şu olumsuzlukları kaldırmayı bir bas. Hem de ekstralara bakalım. on bir oldu. beş de o basacak, on altı. dört daha lazım. Şuna dört kalırsa bana yetiyor zaten. Şu tetikliyordu. Bunu bir saldır. Hem de bunun savunması yokmuş. sekiz kalmış. Ee, şunu kullanırsam üç kalır. Bunu kullanamam. Ama bu da konstant engelleyici geldi. O yüzden zaten bunu kullanamayacağım. Direkt, e, şunun sekiz hasar vermek için şununla dokuz vurup işini bitirelim. Biri gitsin. Şunu alalım. Güzel. yirmiyi de engelleyebiliyoruz zaten.
Ekstra olarak ne yaparız diye bakıyorum. Şuna yöneleceğim. on iki zaten canı var. Rhinomatrix basacak ama azaltalım. sekiz kaldı. iki manam var. Şunları azaltmaya gideceğim ama şimdi fırsat varken bir hasar daha verelim. Hatta iki vuracak. Güzel. Bir manam kaldı. Şunu kullanamıyorum. Kullansam iyiydi. Şuradan ne yaparız? Şunları şimdilik kullanmıyoruz. O şeyleri de çıkaralım. Sonra rahatça yapacağız. Olumsuz kartları da çıkaracağız. Sonra manaları sıfıra çekmeye açacağız ve patrona rahatça saldıracağız. Şimdi bu birer birer hasar alıyor. üç tane saldırı kullanıp işini bitirelim. Şu bir, ikiye, o direkt zaten pressure oldum. Güzel. Direkt gitti. Sen artık baş başa kaldık. Şu olumsuzlukları bir çıkaracağım ama önce saldırı yapıyor musun? Hayır. Olumsuz kartlar atacak. Tamam, sorun yok. Şunları bir çıkaralım desteden. Komutan var. Şunu da basalım. Savunma ama savunmaları zaten kaldırıyor. Sıfır manalı olduğu için sorun yok. Şimdi on iki atılmış karta bakıyorum. Bir tane konstant kullanılacak. İki tane yasaklı var. Dört tane doğu atacak. Yani toplamda altı yasaklı edecek. Bunlardan kurtulmam lazım. Şimdi bir manam var. Bununla on sekiz vurabiliyorum. Fırsatım varken vuralım. Güzel. Bir manam kaldı. Onunla da e, şununla saldırıp bir de komuta puanı alabilirim. Savunmayı zaten kaldırıyor. O yüzden saldırıya gidelim. Tamam. Evet. Artık şunları da rahatça kullanabilecek hale geliyor. Şimdi on sekiz hasar. Gerekirse gizlilik hakkım var zaten. Canıma zarar vermemesi için. Şimdi olumsuz şeyleri kaldırmam vardı. Şurada buna geçelim. Şimdi yasaklar birazdan gelmeye başlar. on sekizi çıkarmamız gerekiyor tabii. Komuta var. Komuta varken şunu bir basalım. Olumsuzlukları da kaldır diyelim. on bir. beşte o basacak. on altı. Kart kullandıkça da üç birikir. on sekizi geçeriz zaten. Şimdi ne istiyorsun? Burada bir savunma istiyor. Komboyu açmak için. Şimdi saldırı. Şununla bir saldıralım. Güzel. Şimdi şu olumsuzu bir atalım. Şunun iki istiyor artık da onu birazdan. Şunu kullanalım hem de tetikleyelim. Güzel. Şu olumsuzlukları bir kaldıralım desteden. Sonra e, şunu kullanacağım ama eldekiler direkt zaten olumsuz kart gelmezse geldi. iki, dört, altı, şu da sıfır, bunu da bas. Şimdi e, şunu da aslında gönder. Bu durmasın. Şunu çek. Daha diğerleri önemli. Tamam, şimdi bakın hepsini sıfıra çekme. Şunu kullan. Bunlar artık sıfır oldu. Direkt dokuz hasar. Harika. Şimdi elimize e, manası sıfır olmayan ve de e, şu tarz olmayan kartlardan kurtulup ne kaldığına bakacağız. Şunları bir vuralım. En son bakacağım.
Şunda da dokuz vur. Güzel. yetmiş beşe düştü. Savunmayı da basalım. Komutan da var. Ama bu engelliyor tabi. Şimdi bir bakalım on beş karta. Şimdi bakın bunlar var. Manası olan. Gerçi bunlar manası düşük şekilde göstermiyormuş. Bir kerelik değildir diye düşünüyorum ben. Bir de nesne tükenmeyecek demiştik. Tükenmedi. Güzel. Ha, tek kullanım içinmiş. Ben bunu sürekli sanmıştım. Neyse. Ama kullandık. Harika oldu. Yine elimizi aynı şekilde boşaltıp yine kullanırız. yetmiş beş canı kaldı zaten. on beş zırh bastı. Şimdi bakalım ne istiyorsun? Bir saldırı istiyor. Hemen şurada komutayı da alacağım. Saldırı yapalım. yirmi iki ile geliyorsun sen. Şimdi şu on sekiz. Şunu bir saldır. Güzel. altmış üç kaldın. Şunu da sıfıra çekebilirim. Hem de combo için. Şu da kullan. Artık hep biri sıfıra düşecek. Ee, savunma basmadık ama sorun yok. Bu tur şeyde şunu da kullanacağım artık. Gizlilik. Böylelikle de bu turda hasar da almayacağız. Evet. Gayet güzel. Şimdi bu bize yine olumsuz kartlar atacak. Öncelikle komutan varken şunu bir kullanalım. Kalkanları basalım. Ama gerçi o kalkan şey yapmıyor. Şu sıfır. Bunu bir kullan. Şunu alalım. Şunu da çıkar aradan. Tamam, hepsi bizim kullanabileceğimiz kartlar. O yüzden şundan bir tane kullanıyorum. Artık otuz beş canı kaldı. Bunu da sıfıra çektim. Hemen normal, e, olaya devam ediyorum. Şunu kullanalım. Hem komut artsın. Sonra şunu basalım. Güzel. Şunu da saldıralım, tetikleyelim. Şunu da saldıralım, tekrar tetikleyelim. Bir üç hasar daha. Şunu da kullanalım. Evet, manamız dolu ama karıştırma özelliğimiz yok. O yüzden geçiyoruz. yirmi üç kaldı. Tamam, olumsuzları attı, sorun yok. otuz altı ile geliyor. on yedi canı var. Şimdi komutan varken şunu basalım. Güzel. Şunu da tekrar komuta kazanalım sıfır iken. Şimdi şunu da aradan çıkar. Ee, şu da sıfır komuta varken basalım. Şu olumsuzu gönder. Tamam, şimdi hepsini tekrar sıfıra çekelim. Sonuncuyu da kullandık. üç kere saldırı istiyor. En yükseği sona bırakalım. Şu üç, şu üç, şu da iki. Güzel. Hem de pressure oldu. İşi bitti. Gerek bile kalmadı. Ve Helena ile başarmış olduk.
Güzel oldu. Evet. Ne diyor bakalım? Evet, bir e, seyahat daha bitti. Yeni bir yer açıldı diyor. Bilinmeyen taş açılmış herhalde. Transcendent'a artık gidebileceğini söylüyor Helena'nın. Sanırım. Bir de kupa kazandı. Helena ustası başarımı da geldi. Bu sefer sekiz yüz kırk sekiz puan topladık. Toplamda da üç saati bulmuşuz yani. Bu tabii bunun destesini de kaydedelim. Hemen şöyle kaydet diyelim. Bunu da şu ikinci kısma Naya'yı kaydetmiştik. Bunu da kaydedelim. Bu haliyle. Bunu da yirmi bir kart olmuş. Tam denk gelmiş. Güzel. Bunu da hallettik. Şu şekilde. Bunu da tamamlamış olduk. Hemen bir bitirelim. Şimdi ekstra neler açıldı diye bakıyoruz. Geri dönüşüm diye bir mor kart açıldı. iki mana veriyormuş. E, Gardiyan'ı da gönderiyormuş. Tekrar çağırmak gerekecek. Bu iki kere kullanılıyor ama ekstra iki mana veriyor. Yani bir mana harcadığınıza göre geliştirirsek ne olur? Burada görünmüyor sanırım. Bu da konstant sarı kartlardan turumuz bitince zırhımızı iki katına çıkarıyormuş. Bakın bu da yüksek bir zırh yaptığınız zaman üstüne bir de bunu basarsanız, ya gerçi bunu üstüne basmaya gerek yokmuş. Bunu basarsak bir kere, ama her turda geçerli olacak mı bir turdan, ama herhalde bu tur demediği için sürekli geçerli olur. Çok iyiymiş. Bakın iki tane efsane kısmı daha açıldı. Bu diyor ki üç komuta puanı veriyormuş eğer bir saldırı kartı elinde kalmazsa tur bittiğinde. Bu da e, savaş bittiği zaman ölüyor konumundaysa dört can yeniliyormuş. Yani canınızın maksimum canınızın yüzde yirmisi veya altındaysanız dört can yeniliyormuş. Tamam diyelim. Evet, bu da bitti. Şu kısmı da geçelim. Evet, bu şekilde de tamamlamış olduk. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olarak destek vermekten çekinmeyin. Çünkü sizi takip eden arkadaşların sayısı arttıkça bizlere faydası oluyor. Bunun dışında da beğen ya da beğenmeme butonunu kullanarak fikrinizi belli edebilirsiniz. Görüşlerinizi ise yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Yeni maceralara bekliyorsanız yazabilirsiniz. Diğer karakterle olabilir ya da Transcendent'a macerada girebiliriz veya e, avcı moduna girebiliriz ya da challenge, yani mücadele modunda on kupa harcayarak neler olup bittiğini birlikte keşfedebiliriz. E, tabii ben oynamamış olursam o zamana kadar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar tüm desteğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.